Adem Hoca ile Türkçeden herkese başarılar diliyorum. Bugün siz değerli öğrencilerim ile ek fiil ile ilgili olarak Milli Eğitim'in kazanım kavrama testini, kırk ikinci testini çözmeyi, sorularla pekiştirmeyi, konu özetleri sunmayı, önemli püf noktaları sizlere sorularla anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Diyor ki ek eylem fiilleri bileşik zamanlı hale getirir veya isim soylu sözcükleri yüklem yapar diyor. Hangisine diyor? Ek eylemin diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır. Şimdi ben bu soruyu geçmeden önce önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar ek fiil yirmi yıllık tecrübeme dayanarak söylüyorum. Öğrencilerimizden çok zorlandığı, sorularda göremedikleri bir dil bilgisi konusudur. Ondan dolayı biraz konu özetiyle başlamak istiyorum. Şimdi hemen şöyle e, not alırsanız sevinirim, kısa kısa notlar. Arkadaşlar ek eylemin iki görevi var. Bir, isim ve isim soylu sözcükleri yüklem yapar. İkincisi ise basit zamanlı fiilleri bileşik zamanlı hale getirir. Bunu bir defa adımız gibi bilmemiz gerekiyor. Aslında ek eylemin öğrenciler tarafından zor olarak algılanması ve yapamamalarının sebebi şu. Hem isimle hem de fiille alakalı. Bakın ek eylem bir defa isme geliyor ya da fiile geliyor. İsme gelip ne yapıyor? Onu yüklem yapıyor. Fiili ise bileşik zamanlı hale getiriyor. Buna örnek verecek olursak hep aklımızda kalsın diye bunu yazdım. Güzeldi, güzel gelmişti. Yani buradaki idi ismi yüklem yapmış. Aşağıdaki idi ise fiili bileşik zaman yapmış. Bu bir. Tamam arkadaşlar. İkincisi de şu. Ek eylem deyince aklımıza şunlar hemen gelmesi gerekiyor. İdi, imiş, isedir. Ek eylemin dört tane arkadaşlar kipi var. Tamam mı? İdi, imiş, ise ve dır hali. İdiye geçmiş zaman, mışa, mişli geçmiş zaman, iseye şart, dır ise en önemlisi bu, gözden kaçan bu zaten. Dır da geniş zaman hali. Yani şu dört tane kipimiz var. Bunlar ne yapıyor? İsimleri yüklem yapıyor. Fiilleri ise bileşik zamanlı hale getiriyor. Bunları dedikten sonra hemen sorumuza geçelim. Şimdi A şıkkına bakıyorum. Sizden isteğim şu. Lütfen yüklemlere çalışalım. Önce yüklemleri bulup altını çizelim. Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Vakitlerden bir Nisan akşamıdır yüklem. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor, esiyor yüklem. Tamam mı? Şimdi bir de hemen şunu söylüyorum. Eğer bir cümlenin yüklemi isimse yüzde yüz ek fiil vardır. Bunu lütfen not alınız bakın. Bir cümlenin yüklemi isim ise Orada ek eylem muhakkak vardır. Şimdi burada yüklemi buldum. bir Nisan akşamıdır. Buradaki dır işte ek eylemdir ve ek eylemin geniş zaman halidir. Dır. İsme gelen dır her zaman ek fiildir ve geniş zaman halidir. Yani A şıkkında aslında ek eylemin hangi görevi var? İsmi yüklem yapma görevi var. Şimdi ikinci çok önemli bir şey söylüyorum. Bir cümlenin yüklemi fiilse bakılır. Eğer fiilde bir tane kip varsa ek eylem kesinlikle olamaz. Bir daha söylüyorum. Bir cümlenin yüklemi eğer fiil ise bakacaksın kaç tane kip var. Bir tane kip varsa orada ek fiil yoktur. Tamam. Burada da olduğu gibi ikinci dizide yok. Yani A şıkkında ek eylemin görevine isimleri yüklem yapması. B şıkkında hemen yine ne yapıyorum arkadaşlar? Yüklemlere saldırıyorum. Yorgunsun, uzaklardan gelmişsin. Yorgunsun, gelmişsin. Bak yüklemlerin altını çiziyorum. Yitirmişsin neyin varsa birer birer yitirmişsin. Buraya baktığım zaman arkadaşlar ne olmuş? Yorgunsun isim. İsimse ne dedik? Muhakkak ek fiil vardır. Yani burada sın eki aslında yorgunsun dur eki. Burada yine ek eylemin ne hali var? Geniş zamanı. Buradaki dur ile bur aynı. Burada düşmüş. Gelmişsin fiil ama bir tane kip var. Mişli geçmiş zaman eki. Sin şahıs eki. Hemen bunu ne yapıyorum? Burada ek fiil yok. Yitirmişsin. Burada da bir tane kip var. Mişsin. Yani yitirmek. Bunu da hemen ne yapıyorum? Eliyorum. Varsa bu da ek eylem bakın. İsme gelen S her zaman ek fiildir. Var ise burada da ek fiil var. Yani A ve B'de ek fiil var. İkisinin de görevi isimleri ne yapmak? Yüklem yapmak. Ama S eki hiçbir zaman ismi yüklem yapmaz. Genelde şart anlamı katar. Bu ayrı istisna, zaten gelen soru da yok bununla alakalı. C şıkkına bakıyorum. Nereye gidersen git günlük tasa, bırak biraz da şad olsun gönüller. Arkadaşlar burada dikkat edin. Git emir kipi, tek fiil ve burada e, tek kip olduğundan ek eylem yok. Arkadaşlar çok önemli. Fiile gelen S sayı dikkat edin. Buradaki S aslında basit zamanlı bileşik zamanlı yapmış. Giderse, gelirse, geliyorsa, koşacaksa. Bundan dolayı C şıkkında ek eylem var ama burada ek eylemin görevi ismi yüklem yapmak, yapmak değil. Fiili birleşik zaman yapmak ve en çok gözden kaçan da S'dir. Çünkü genelde yüklemde olmadığından. Bundan dolayı cevap C şıkkı diyoruz. Mesela D şıkkında nerede ek fiil var? İlk sevgilimin gülüşüne benzer bir Nisan havası değil mi esen? Evet. Esen bir Nisan havası değil mi? Bakın burada havası değil midir? Burası yüklem. Hatta bir Nisan havası değil midir? Şurası komple yüklem. Hocam nerede ek eylem? Düşmüş. Değil midir? Bu ismi yüklem yapmış.
Ben bu dünyaya yanlış gelmiş olacağım ben. Ben öyle bir insandan o kadar uzağım ben. Ben o kadar uzağımdır. Bak uzağımdır. Ben öyle bir insandan o kadar uzağımdır. Bak burada uzağım yüklem ve dır eki düşmüş. Ben, ben bu dünyaya yanlış gelmiş olacağım. Evet, bundan dolayı ne diyorum arkadaşlar? Bakın biraz ilk soru gerçekten işte öğrencilerimizin zorlandığı soru tipi bu. Hocam nerede ek eylem var? Görevi nedir? A, B, D, E şıklarında ek eylem isimleri yüklem yapmış. C şıkkında ise ek eylemi fiili bileşik zamanlı yapmış diyorum. Evet, ikinci sorumuzdan devam ediyorum. Ek fiil cümleye kesinlik anlamı katmıştır. A şıkkında bakın yetişmiş midir? Burada nedir? Şuradaki dır ek eylem. Ders bitmiştir. Babam çoktan uyumuştur. Durmuyordur. Pişmiştir. Aslında bu oldukça kolay soru. Bütün fiillerde dır eki var. Bakın dikkat edin ikinci kip. Miş midir, miştir, muştur, yordur, miştir. İkinci kip ek eylem. Burada hangisi kesinlik anlamı katmış? Ders bitmiştir. Çıkabilirsiniz gençler. Bundan dolayı cevap B şıkkı diyorum. Ama arkadaşlar ben burada size çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Lütfen bunu not almanızı istiyorum. Çünkü denemelerde, sınavlarda seçici sorulardır bu. Bakın e, hatta şöyle size göstermek istiyorum. Lütfen not alın. Şimdi bir fiilin bileşik zamanlı olması için, bir fiilin bileşik zamanlı olması için ne vardı arkadaşlar? Muhakkak iki tane kip olması lazım. Burada yazıyor. Bileşik zamanlı fiilin kuralı ne? Fiil olacak. Bir tane kip olacak. Artı idi, imiş, ise olacak. Tamam mı? İdi, imiş, ise. İşte uyumuş idim. Uyu, biliyormuş, imiş, e, biliyor imiş, gitmeli isek. Tamam mı? Yani bileşik zamanlı fiilde muhakkak ne vardır? İdi, imiş, ise. İkinci kipte. Bakın burada buradan şöyle bir not aldım. Bir fiilin ikinci kipinde dır ve dir eki varsa bu kesinlikle bileşik zaman kabul edilmez. Ve bununla alakalı da çok güzel bir soru vardı. Yani şöyle diyeyim size. Biliyordu. Bu bileşik zamanlıdır. Buradaki du da ek fiildir. Bunda hemfikiriz değil mi? İki tane kip var. İkincisinde du var. Yani şimdiki zamanın hikayesi. İki tane kip varsa ek fiil var. Artı diyorum. Ama şöyle desem biliyordur dersem arkadaşlar, biliyordur dersem burada dur ekini Ö S Y M Basit zamanlı kabul ediyor. Yani birleşik zamanlı fiil kabul etmiyor bu biliyordur'u. Tamam mı? Yani bir fiilde ikinci kip eki olarak dır, dur eki vardı. Gelecektir, ders bitmiştir, toplantı bitmiştir, gitmiştir, gelmiştir gibi bir ifade varsa biz buna birleşik zamanlı fiil demiyoruz. Zaten bunun adı da bildirme eki olarak kabul edilir. Bir defa bunu bilelim. Bundan dolayı yeri gelmişken hatırlatayım dedim arkadaşlar. Gerçi çok soru kolay ama yani şöyle diyoruz. A, B, C, D, E şıklarının hepsinde ek fiil var. Ama hepsi de nedir? Basit zamanlı fiildir. Birleşik zamanlı fiil kabul etmiyoruz. Aman dikkat, benden hatırlatması. Evet, hemen üçüncü sorumuza bakıyoruz. Hangisinde ek fiil kullanılmamıştır? Şimdi ek fiil kullanılmamıştır ya, hemen aklımıza şu örnek gelsin. Güzeldi ismi yüklem yapmış ya da ne diyelim biliyordu. Yani ek eylemin zorluğu burada. Hem isme gelip ismi yüklem yapıyor, fiile gelip fiili ikinci kip olarak karşımıza çıkarıyor. Yani bileşik zaman yapıyor. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman insan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Arkadaşlar insan budur. Bakın buradaki bu yüklem. İşte bunu görmemiz gerekiyor. Burada ek eylem var ve ek eylem düşmüş. İnsan budur. Bir yandan akan benimdir. Bakın buradaki benim, bu da yüklem. Öbür yanda Sakarya'dır. Bakın bu cümlede üç tane ben yüklem buldum. Şiirde. Bir yanda akan benimdir. Öbür yanda Sakarya'dır. İnsan budur. Yani bundan dolayı A şıkkında ek fiil var. Görevlerine isimleri yüklem yapmış. Geçtim. Ben yordum ruhumu biraz sen de yor. Bakın burada hemen yordum. Fiil varsa arkadaşlar aman dikkat. Hareket şu. Kardeşim burada kaç tane kip var? Yorduğumda bir tane kip var. Ek eylem yok. So, yor emir kipi. Ek eylem yok. Çünkü bence şimdi herkes gibisin. Ha, gibisin. Burada edat ek eylem alarak yüklem olmuştur. Bundan da burada ek eylem var. Yani gibisindir. Bence şimdi herkes e, gibisindir değil mi? Herkes gibisindir. Burada ek eylem var. İsmi ne yapmış? Yüklem yapmış. Yani B şıkkında da var arkadaşlar. Devam ediyorum. Ağıldaydınız sanki çocuklar. Ağıl arkadaşlar bir daha hatırlatmakta fayda var. Biraz arkadaşlar kusura bakmayın, ek eylem çok önemli ve dil bilgisinin bana göre en zor konusu olduğundan biraz yavaş anlatarak sık sık da notlarıma başvurarak sizlere anlatmayı düşünüyorum. Şimdi C şıkkında şunu yapacaksınız. Yüklem hangisi?
Sanki çocuklar ağıldaydınız. Bitti. Bir cümlenin yüklemi isimse orada yüzde yüz muhakkak ek fiil vardır. Daha önce söylemiştim. Not alın. Bir cümlenin yüklemi isimse ek eylem var. İşte ağılda idiniz. Burada ek eylem var. Yaz geldi mi açılacak. Arkadaşlar yüklem fiilse tek kip varsa ek eylem yoktur. Tamam, açılacak kapılar. Fiil, tek kipse ekil fiil yoktur. Yani C şıkkında da var. Ağıldaydın. D'ye bakalım. Bir insan boyu yukarıdan geçiyorum, toprağa geçiyorum. Dünyanın ışığı kenarında kalıyor. Fiil, yüklemler fiil ve bir tane kip olduğundan D şıkkında ek eylem yoktur. Olay bu. E'ye bakalım. Dün sabaha karşı kendimle konuştum. Fiil, tek kip, ek eylem yok. Ben hep kendime çıkan bir yokuştum. Bak buradaki yokuş isim. Ne dedi Adem Hoca? Yüklem isimse gözü kapalı ek fiil vardı. Yokuş idim. Burada da var. Bakın şu soru gerçekten aslında zor soru. Bilmeyen için gerçekten zor. Bilenin de çok dikkat etmesi gereken özellikleri sizlere vurguladım. Dördüncü soruya bakıyoruz. Zamir ek eylem alarak yüklem olmuştur. Bu yine üniversite sınavlarında karşımıza çıkmıştı daha önceki yıllarda. Şimdi yüklem diyor. Bir defa A şıkkında yüklem hangisi? Mantıklıydı. B şıkkında burasıdır. C'de e, vicdanıdır. D şıkkında hepimizin gözünü açan bir durumdu. Tamlama yüklem. Bir de gibiydi. Yüklemlerin altını çizdim. Ya hangi yüklem zamirden oluşuyor? İşte burasıdır. İşaret zamiri. Cevap B şıkkı diyorum. Tamam. Hepsinde ek eylem var. Bakın dikkat edin. Net söyledim. Hepsinin yüklemi isim ek eylem var. Bakmaya bile gerek yok. Bir cümlenin yüklemi isimse ek eylem vardır. Cevap Bursa diyorum. Beşinci sorumuza bakalım. Değil sözcüğü ek eylemin olumsuz olarak kullanılmamıştır. Bakın güzel ve değişik bir tarz. Yani böyle Ö S Y M milli e, kazanım kavrama testlerinde güzel sorular var. Arkadaşlar değil eğer ek eylemse bilin ki o yüklemde olması gerekiyor. Mesela E şıkkında diyor ki şiirler dostum artık değil. Yani şiirler dostum değil artık. Dostum değildir. Yüklem ek fiil. Mahallemiz maalesef eski bir güzel değildir. Ek eylem bakın. Güzeldir, güzel değildir. Dostumdur, dostum değildir. İnsanların güveni kaybetmen akıl kârı değildir. Yüklem. Bu kitap değil. Sana, ha, sana okumanı tavsiye ettiğim bu kitaptır, bu kitap değildir. Yani B, C, D, E şıklarındaki değil yüklem görevinde. Kahveyi değil de çayı tercih edeceğini sanıyorum. Burada yüklem sanıyorum. Değil de burada yüklem olmadığından ek eylem değil. Bundan dolayı cevap A şıkkı. Yani şöyle örnek versem.
Ali'yi değil Hasan'ı getirin. Bu ek eylem değil. Seni üzen Ali değildir dersem ek eylemdir. Umarım anlaşılmıştır. Altıncı soruya bakıyoruz. Hangisinde ek eylem vardır? Ek eylem isimleri yüklem yapar, fiili bileşik zaman yapar. İki koldan bir sağ bir sol, her ikisine bakmamız gerekiyor. Otomobil çağımızda kendi imkanı inşa eden unsurların başında gelir arkadaşlar. Bu cümlenin yüklemi hangisi? E, gelir. E, fiil mi? Fiil. Kaç tane kip var arkadaşlar? Tek kip. Ek eylem var mı? Yok. Bakın eledim. Bu kadar yani. Otomobil falan demiş demiş demiş. Görür demiş. Ya bir fiil tek kip var. Ek eylem yok. Koparır. Yani fiil iki tane kip olması lazım. Bir tane kip var. Ek eylem yok. Temas edemez. Edemez fiil. E kaç kip var? Bir tane kip var. Mez. Geniş zaman olumsuz olamaz. E'ye bakın. Yüklem isimse ek eylem vardır bakın. Gördünüz mü arkadaşlar hareketi? Yüklem aracıdır. İsi, yüklem isimse ek eylem var. Yüklem fiilse düşünüyoruz ek eylem var mı yok mu diye. Cevap E şıkkı diyoruz. Evet, yedinci sorumuzu okuyorum. Ek eylem iki göreviyle de kullanılmıştır. Yani isimleri yüklem yapacak, fiilleri bileşik zamanlı yapacak. Bakın şiir şeklinde aman anlayarak okuyoruz ve yüklemlerin altını çiziyoruz. Boşluklar bırakılmasaydı eğer, bırakılmasaydı yüklem. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Bir şeydir, bir şey değildir. Tamam mı? Şimdi iki görevinde de kullanılmıştır diyor. A şıkkında bırakılmasaydı diyor. Bırakılmasaydı. Ee, bırakılmasaydı ne diyeceğim arkadaşlar? Burada kaç tane kip var? İki tane fiil olduğundan hem sağ var hem de d eki var. Bundan dolayı bırakılmasaydı da bırakılmasaydı da e, hem e, şart kipi var hem de dili geçmiş zaman kipi var. Yani ne diyorum ben buna? Fiili birleşik zamanlı fiil yapmış buradaki idi. Bundan dolayı A şıkkında bir defa fiilin diğer görevi vardır diyorum. İkinci dizide dikkat edin. Unutulacak bir şey değildir, bir şeydir. Aslında burada ne yapmış? İsmi yüklem yapmış. Yani bir şeydir, değildir. Bundan dolayı A şıkkında ikinci dizede isim yüklem olmuşdur ekiyle. İlk dizede fiil bileşik zamanda olmuş. Bundan dolayı A şıkkı diyorum arkadaşlar. Hemen sekizinci sorumuza bakalım. Ek eylemin geniş zamanı kullanılmıştır. Arkadaşlar bakın en zor ek eylemin geniş zamanıdır. Nedir ek eylemin geniş zamanı? Hemen şimdi bakın sizlere kendi notlarımdan gösteriyorum. Ek eylemin geniş zamanını hemen not alabilirsiniz. Bakın bir, ek eylemin geniş zamanı eki dırdır. Tamam mı? Dır eki.
Biz genelde bu dır ekini kullanmayız. Yani mesela şöyle diyelim. Ben öğretmenimdir. Bakın öğretmenim yüklem. Ben iyi bir öğretmenimdir. Siz iyi bir öğretmensinizdir. Bakın hepsine dır ekini getirebiliyorum. Tamam mı? O çok iyi bir öğretmendir. Bizler çok mutluyuzdur. Yani mutlusunuzdurlar. İyidirler gibi. Yani aslında ek eylemin arkadaşlar altı tane neyi var arkadaşlar? Kip eki var. Imsındır, ıssınızdırlar. Ama hepsine ne getirebiliyorum ben? Dır ekini getirebilirim. Ondan dolayı ek eylem gözden kaçabilir. Yani mesela şöyle desem, ben bugün çok iyiyim. Yüklem hangisi? İyiyim. Aslında buradaki M eki e, şahıs eki. Ama aslında orada ne var gizli? İyiyimdir. Sen çok e, iyisin. İyisindir. Bundan dolayı ek eylemin geniş zaman ekini deyince aklımıza dır eki gelecek. Ancak biz genelde Türkçe'de ımsın, ıssınız, dırları kullanırız. Dır eki de genelde kullanmayız. Tamam mı? Bir defa bunu bilelim. Hatta şurada bakın birkaç tane örnekle göstereyim sizlere. Enstrüman çalma konusunda olduğu yetenekliyimdir. Sandığından daha hızlısındır. Şık bir görünüme sahiptir. Başarılı bir takımızdır. Aslında hepsinde burada ne var? Gizli bir dır eki var. Ama öncesinde ne var? Imsın, ıssınız ekleri var. Tamam arkadaşlar. Bu mantıkla hemen sekizinci soruya bakıyorum. Buranın yükleme saldırıyoruz. Buranın en eski sakini kimdir? İşte burada ek eylemin geniş zamanı var. Hocam nerede? İttir eki düşmüş. Genelde kullanmayız. Bakın birde kesinlikle var. Evimiz çam ağaçlarının altında idi. Bir defa idi her zaman ek eylemin hangi halidir? Geçmiş zaman halidir. Bizi buraya götürecek kişi sensindir. Bakın burada da dir eki var ve düşmüş. Kimdir? Sensindir. Kitabı imiş. Zaten mış eki ek eylemin geçmiş zaman hali. Bu iklimde buğday yetişmez. Zaten bu defa burada ek eylem yok. Fiilse iki tane kip olması lazım. Tamam. Bundan dolayı bir daha bunu eliyorum yani. Bundan dolayı ne olur? bir ile üç diyorum arkadaşlar. Zor bir soru. İnan denemede gerçek sınavda çıksa şu öğrencimiz bu soruyu ya boş bırakacak ya da yanlış bırakacak diyorum. Adem Hoca sizlere bunu kısa konu özelliğiyle de anlatmış oldum. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Ek fiil kullanılmamıştır. Bir kötünün yedi mahalleye zararı vardır. Ek eylemi geniş zamanı. İsmi yüklem yapmış. Akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır. İsmi yüklem yapmış. Çoktur. İsmi yüklem yapmış.
Ak gün ağartır, kara gün karartır. Arkadaşlar fiilse aman fiilse besmele çekin bakın. Bir cümlenin yüklemi fiilse dikkat. Yani kaç tane kip var burada? Karartır. Bir tane var. Yani ağartır, karartır. Hatta burada ne var arkadaşlar? Bir emir kipi var yani. Kararmaktan karartır. E, bundan dolayı e, D şıkkında yok. Bir defa bir fiilde ek eylemin olabilmesi için orada ne olması lazım? İdi. Bak bunu not edin. İmiş ise. Tamam mı? Yani bir fiilde ek eylemin olması için idi, imiş ise kulağımıza gelecek. Duyacağım, işiteceğim, göreceğim. Bir defa burada idi, imiş ise yok ki ele. Peki E şıkkında nerede var? Bak yüklem olur. Hocam yok. Ne dedim? S'ye dikkat et. S arkadan bıçaklayabilir. Çelme takabilir arkadaşlar. Bir adama kırk gün ne der isen, bakın buradaki R birinci kip, S ikinci kip. Der isen, geliyor isen. Bundan dolayı E şıkkında da var. Tamam. Cevap D şıkkı demiş olduk. onuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. Hangisinde ek eylem diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Diğerlerinden farklı bir görev. Hemen bakıyorum. Anlatmayı seviyorum ve dinleyiciyim, dinleyicim de vardır. Aslında burada ne var? İsmi yüklem yapmış bakın. Vardır. İsmi yüklem yapmış. Yani isme gelmiş. Anlattıklarımı yazar isem, yazar isem fiili bileşik zaman yapmış. Oluyordum fiili bileşik zaman yapmış. İki nolu cümlede ek eylem var. Görevi ne? Fiili bileşik zaman yapmış. Üçe bakalım. Üçe bakalım. Uzun bir cümle. Şöyle sona doğru gelelim. Deruna dalıştır. İçe bakış, içten bakış, bak, dalışı. Buradaki dalış isim olduğundan dolayı ismi yüklem yapmış. Cevap ne diyorum? Bursa diyorum. Dörde bakalım. Vardır. İsmi yüklem yapmış. Biriyimdir. Bakın. Kendi kendine konuşan biriyimdir. Ek eylem var ve düşmüş. Hepsinde isme gelmiş. B şıkkında fiili bileşik zamanı yapmış diyorum. on birinci soruya bakıyorum. Hangisi ek eylemin şart kipi? Şart S S A. Ek eylem. Yani hangisinde S S A var arkadaşlar? Şöyle baktığınız zaman nerede göreceğiz? C şıkkında yürek olmaz ise cevap C şıkkı diyor, geçiyorum. Son sorumuza bakalım.
Ek fiil kullanılmıştır. Ek fiil kullanılmıştır. Bakıyorum. Nihayetsiz bir ova ağarttı benzimizi. Ağarttı fiil tek kip olduğundan dolayı ek fiil yoktur. Yollar bir şerit gibi ufka bağladı. Fiil tek kip olduğundan ek fiil yoktur. Gurbet beni muttasıl çekiyordu. Fiil ama iki tane kip olduğundan, iki tane kip olduğundan burada ek fiil vardır. Cevap arkadaşlar ne diyorum? C şıkkı diyorum. Yani çekiyordu. Diğer şıkka da bakmak istiyorum. Yol hep yol, daima yol, bitmiyor düzlük. Buradaki bitmiyor zaten fiil, bir tane kip var. Ne civarda bir köy var, ne de bir evin hayal. Aslında arkadaşlar bu soru hatalı. Yani soruyu hazırlayan hocamız dikkat etmemiş. Bakın aslında E şıkkında var beş nolu cümlede. Ne civarda bir köy vardır, ne de evin hayali vardır. Aslında buradaki var isimdir ve ek eylem ne yapmış burada? Düşmüş. Tamam arkadaşlar. Ne civarda bir köy vardır. Burada ek eylem düşmüş. Aslında ben E şıkkında kabul ediyorum. Ama biz şunu bilelim arkadaşlar. birde ikide yok. üçte var, fiili birleşik zaman yapmış. dörtte zaten yok. beşte var, ne yapmış? İsmi yüklem yapmış. Burası zaten eksik cümle olduğundan kabul etmiyoruz diyor. Ve arkadaşlar konuyu bitiyorum. Adem Hoca ile her şey kolay. Lütfen yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. En önemli konu ek fiil dil bilgisi. Bunu sizlere bol notlarla anlatmaya çalıştım. Herkese başarılar. Görüşmek üzere.